Güzel hikayeler biriktirmenin en güzel yolu, asfalttan ayrılıp patikalara sapmak için Bismillah çekerek başlar. Bazen bir şifaya ulaştırır bu yol, bazen muhteşem bir manzaraya. Yoldan çıkıp bugün Konya'nın Sarayköy mahallesindeki şifalı suya yolumuzu düşürdük. Takkeli Dağ'ın ardında yıllardır içenlere şifa veren bu çeşme, böbrekler için şifa dağıtıldığına inanılan bir pınar. 40 yıldır buradan su dolduran bir abimize göre ise hep böyle akıyor. Ne azalıyor ne çoğalıyor. Hayatta böyledir. Denge üzerine kurulmuş bir akış insanı kemale erdiren bir serüven olur. Bismillah diyerek içtiğimiz suyu şafi olan Allah'ın şifa etmesi niyetiyle. Bakalım bir sonraki yoldan çıkacağımız yer neresi olacak?